Son kez soruyorum. Ne yaptığını gerçekten biliyor musun? Bak Rudra, daha önünde vakit var. Durdur bu saçmalığı.
Rudra oğlum, baban haklı. Vazgeç kararından. Bu olay baştan sona yanlış. Konu yengense onu dert etme. Ben üstesinden gelirim. Gerekirse aileyi toplar, tatile falan götürürüm.
İkiniz de sebeplerimi biliyorsunuz. Akıllısınız. Farkındasınız. Bekleyecek zamanım yok artık.
Ne için peki? O zavallı kızın hayatını mahvetmek için mi? Hem onun hem senin. Yalan mı?
Ben hayatımı sana borçlu değilim. Sana borçlu değilim. Ben her şeyimi B S D'ye borçluyum. Şu an sahip olduklarım büyük tehlikede. İnan bana ölümden zerre kadar korkmuyorum ama elimden üniformamı alırlarsa diye korkuyorum. Bu korku ne yapmamı gerektiriyorsa onu yapacağım. Ben onunla evlenmek istemiyorum. O da evlenmek istemiyor zaten. Bu yüzden de elbet pes edecek. Bugün değilse mutlaka yarın. Yarın değilse bile tam o anda. Nikah memurunun karşısına oturması gerekince. Çünkü biliyor ki evlendiği zaman karşısında bir koca değil bir canavar bulacak. Hadi ne bekliyorsunuz? Sağa sola heykeller dizmeniz gerekmiyor mu? Bütün ritüelleri uygulamak lazım. Böylece içinde yavaş yavaş o korku büyüsün. Bu düğünün gerçek olduğuna mutlaka inanmasını istiyorum. Bir şey daha. Eğer pes etmezse bu evlilik kesinlikle gerçekleşecek. İnadının, sessiz kalmasının ve düşmanlarla işbirliği yapmasının bedelini bu şekilde ödeyecek. Düğüne ait bütün ritüeller eksiksiz yapılacak.
Bu çocuk iyice çığırından çıktı.
O senin oğlun abi.
Ha?
Yani bu büyük bir hataydı abi.
Hayır hayır. Aslında çok doğru söylüyorsun. Tipi bana benzemiyor ama davranışlarımız onunla birebir aynı.
Evet.
Ha?
E, gidelim.
Şuna bak abla, inanamıyorum, ne kadar da güzel olmuşsun.
Paro'yu artık aşağı indirin. Düğün töreninin bir an önce bitmesi için kesin sabırsızlanıyordur.
Rudra oğlum gel otur.
इनका साथ है जैसे माटी संग कुम्हार, माटी बन जावे है मूरत, लागे इसका हाथ। छाप तिलक दोनों की होवे, जब होवे ये साथ।
Bugün hava bir anda değişti gibi, siz ne dersiniz? Rüzgar bile yön değiştirdi.
Gel Rudra. Adağı senin teslim etmen gerekiyor.
Durun. Böyle olmaz. Biliyorsun birkaç gün sonra evlenmiş olacaksın. Bazı ritüellerle ilgili özel durumlar var, öyle değil mi? Mesela bu ritüelin hem damadın hem de gelinin evinde yapılması lazım. Ama tabii gelin hanım burada bizimle kalıyor. Neden bu bölümü birlikte gerçekleştirmiyorsunuz? Birlikte dua edin, bence çok da güzel olur. Evliliğinizin önüne çıkabilecek tüm engellere karşı dua edin. Öyle değil mi efendim?
Evet, bence çok haklısınız. Nişanı çoktan aralarında halletmişlerdi değil mi? Bugün sadece hürmet törenini yapacağız ve çiftin mutluluğu için dualarımızı okuyacağız. Tabii bütün aile üyeleri hazırsa. Otur yavrum.
Bay Ranavat, Rudra'nın alnına sürün.
Bir dakika. Yenge, bunu bir tek sizin yapmanız doğru olur. Öyle değil mi?
Rudra oğlum, seni B S D'de önemli bir konuda eğitmediler mi? İncir çekirdeğini doldurmayan tartışmaları kazanmak, kazanmak değildir. Önemli olan sonunda kimin galip geldiğidir. Son imzayı her zaman düşman nefesiyle atar. Gerisi önemsizdir.
Ben eğitimimi tamamladım. Ve orada şunu da öğrettiler. Bazen küçük ve önemsiz tartışmalar düşmanı öyle bir noktaya getirir ki son çarpışma anına geldiğinde güçleri tükenmiş olur.
Sevgili oğlum, benim silaha ihtiyacım yok.
Damada bir hediye vermek isteyen varsa buyursun lütfen. Ayağa kalkalım.
Rudra oğlum, ben hayatım boyunca tüm özel anlarda, her kutlamada senin yanında olmak istedim. Ama bir gün böyle bir şey yaşayacağımızı hiçbir zaman... Bu Ravanat ailesinin ata yadigarı kılıcı. Her zaman ailenin en büyük oğluna verilir. Sonra o da en büyük oğluna verir. Bu gelenek böyle nesilden nesile bugünlere geldi. Aslında onun şu anda abimde olması gerekirdi. Ama o Jaipur'dan giderken kılıcını burada bıraktı. Oğlum, bu kılıcın hakkını vermen için kınından çıkarman gerekiyor. Hadi.
Bu özel kılıcı sadece hayatta en değer verdiğin insanları korumak için kullanman gerekiyor. Onların iyiliği için düşmanın kafasını kesmekten çekinme. Ama onu sakın yanlışlıkla bile zayıf ve çaresiz birine karşı kullanma. Bundan hep kaçın oğlum.
Kardeşim, bunlar Rudra'nın annesine ait. Ama bundan böyle senindir kızım.
Ne oluyor Ranavat?
Geleneklerden haberin yok mu? Söylesene oğlum. Al oğlum. Büyüklerin hediyeleri reddedilmez.
Abi hayret. Karının takılarına bunca yıl böyle gözün gibi bakman ne kadar... Yani kardeşimin diyecektim. Gerçekten çok iyi yapmışsın. Giderken yanına almamış demek. Kardeşim zaten hep çok zevkli bir kızdı değil mi? Efendim, kardeşim burada değil. Ama Parvati yine de onun takılarını takabilir, öyle değil mi? O burada olmasa bile hayır duasını almış sayılacaktır böylece.
Böyle bir şeye gerek yok.
Ben sana değil konuğumuza sordum canım.
Bunda kesinlikle haklısınız. Lütfen kızım, takıları kabul et.
Gelin hanım, Rudra'nın nişanlısının süslenmesine yardım et kızım. Onu yalnız bırakma.
Ah, ne kadar da güzel oldun. Kız kardeşime ne kadar da benzedin.
Oturalım. Pekala kızım, lambayı sen de tut lütfen. Ellerinizi birleştirin lütfen. Bu geleneği de tamamlamış olduk.
Amirim,
Aman, karargahta mısın?
birazdan orada olacağım.
Orada kal. Seninle konuşmam gerek. Geliyorum.
Tamam efendim.
Abla nasılsın? Abla bu akşam seni görmem gerekiyor.
Neden?
Çünkü bilmen gereken çok önemli bir şey var. Evet, bir an önce görüşmeliyiz.
Tamam. Yarın görüşelim o zaman.
Hayır abla, hayır. Çok rica ediyorum. Yarın değil, bu gece. Bu gece görüşmeliyiz.
Peki.
Tamam. Görüşürüz.
Amirim.
Aman. Otobanın yakınındaki şu köyde bir panayır düzenliyorlar.
Evet biliyorum. Otobandan gelirken hazırlıkları gördüm. Bir sürü insan sınırdan buraya geliyor.
Çocuklar tetikte mi? Gözleri üzerlerinde değil mi?
Evet efendim. Her bir köşede sıkı denetim var, merak etmeyin.
Hmm.
Amirim, Tejavat ne buraya bir şey getirebilir ne de oraya bir şey gönderebilir.
Sen onu hafife alma. Her şeyi yapabilir.
Anlamadım efendim.
Aman. Bu panayır Tejavat'ın karşıdan silah getirtmesi için altın bir fırsat. Muhbirimden bu yönde bilgi aldım. Tejavat köylü kılığına girebilir ve muhbirimle bu şekilde buluşmaya kalkabilir. Böyle bir bilgi geldi. Bunun üstünde düşünmek gerek.
Ama amirim böyle bir riske neden girsin?
Aman. Biz o düğün alayını bastığımızdan beri Tejavat silah kaçırmakta zorlanır oldu. Bu şartlarda herkesin her şeyi kontrol altında olduğuna, yolunda olduğuna inandırmak isteyecektir. Bunun için de o çok güvenli sarayından çıkacaktır.
Öyle olursa bu kez gözünün yaşına bakmamalıyız amirim.
Suçüstü yakalamalıyız. Aman bu kez asla kaçamayacak. Tejavat bu kez elimden öyle kolay kurtulamaz.
İyi geceler abla. Sana anlatacağım o kadar çok şey var ki. Ama hepsinden daha önemli bir haber vermem gerekiyor. Oğlun Rudra'yı evlendiriyoruz abla. Abim senin takılarını Rudra'nın nişanlısına verdi. Rudra tam üç gün sonra evleniyor.
Abla.
Rudra evlenecek mi? Gerçekten mi? Onu görmek istiyorum. Buluşmak istiyorum. Onu kucaklamak, iyi dileklerimi iletmek istiyorum.
Hayır abla. Rudra, Rudra henüz bunun için hazır değil.
Bir evlat annesini görmeye hazır olmaz mı? Ama neden kardeşim? Daha ne kadar beklemeliyim? Bugüne kadar onu görmeme engel oldun. Çandan Garga geldiği zaman görürsün dedin. Hep sabrettim. Ona yaklaşamayacağımı bilerek yaşadım. Elimde babasının numarası bile vardı. Ama ne zaman arasam açmadı. Jaipur'da nerede kaldı? Rudra'yı nereye götürdü? Ondan bir türlü haber alamadım. Yine de hep sabrettim. Elimden başka ne gelirdi ki kardeşim? Döndüklerinde her şey değişecektir dedim. Ama sen yine sabret dedin. Doğru zamanı bekle dedin. Sabretmeye devam ettim. Ama hayır, yeter artık. Artık sabredemem. Ben insanım, taş değilim. Onu görmek istiyorum, onunla konuşmak istiyorum, onu dinlemek istiyorum. Sen de, sende numarası mutlaka vardır değil mi?
Abla lütfen sana yalvarırım, anlayış göster biraz. Rudra'yı görmen için gerçekten doğru zaman değil.
Peki doğru zaman ne zaman gelecek? Tam on beş yıl geçti, anlıyor musun? on beş yıl. on beş yıldır böyle bir köşede acı çekiyorum. Ona ne zaman söyleyeceğim? Ne zaman giderken seni de götürmeyi çok istedim diyeceğim. Babasının engel olduğunu ne zaman anlatacağım? Bir ay sonra döndüğümde baban seni çoktan alıp gitmişti diye ne zaman söyleyeceğim? on beş yıldır içimde bu acıyla yaşıyorum ben. Ve bu acıya artık dayanamıyorum. Gerçekten artık dayanacak gücüm kalmadı. Doğru zaman ne zaman gelecek? Oğlumdan özür dilemek için ne zaman bir fırsatım olacak benim? Fazla bile geç kaldım. Yeter artık.
Abla lütfen. Biraz daha bekle ne olur. Rudra evlensin, ondan sonra söz seni ona götüreceğim.
Ama neden sonra?
Sana onun ne şartlarda evlendiğini şimdi anlatamam. Abla, tek bir şey istiyorum. Bak bunca yıl bekledim diyorsun zaten. Dört gün daha dur.
Adresimi yaz lütfen. Ben seni...
Hayır abla. Adresini falan alamam. Zaten abim seninle bunca yıldır görüştüğümüzü öğrenirse öfkeden çıldırır. Bir de adresin elimde olursa böyle bir şey kaldıramaz o. Bana çok kırılır bu yüzden. Bir daha da ne dersem güvenmez bana. Hem zaten evliliğe olan inancı tamamen yok oldu. Bırak en azından nerede yaşadığını bugüne kadar bilmediğimi düşünerek mutlu olsun. Çünkü böylece bana duyduğu güvene bir zarar gelmez.
Sana gerçekten o kadar çok şey borçluyum ki. Hakkını asla ödeyemeyeceğim.
Hayır.
Artık gideyim. Kardeşim, bunu gelinime ver olur mu? Ona benden düğün hediyesi olsun.
Güle güle.
Rudra, benim oğlum, o benim çocuğum.
Efendim bakın. B S D.
Efendim bakın, Tecavat'ın arabası bu. Şoförün üniformasından anlaşılıyor.
Tanrım sen bizi koru. Efendim bakın. Bunlar B S D askerleri.
Tamam korkma. Biz yanlış bir şey yapmadık. Bizi kafalarına göre alıkoyamazlar.
Tanrım sen koru. Lütfen bizi koru.
Kapıyı aç.
Efendim, kimsiniz ve bu saatte neden buradasınız?
Bakın efendim. Ben kendisini eve geri götürüyorum.
Bir sorun mu var acaba?
Rahatsız ettiğimiz için özür dileriz. Biz de görevimizi yapıyoruz. Bu Param Singh Tejavat'ın aracı değil mi?
Evet.
Siz kimsiniz?
Hanımefendi Raja Thakur'un eşi efendim. Param Singh Tejavat'ın hanımı oluyor.
Bu arabayı aramak istiyoruz. Bagajı açın.
Ben senden bu kadar kibar ve nazik konuşmanı istedim mi? Giderek hanım evladına döndün aman. Ya da kulaklarında sorun mu var? Duymadın mı? Kadın Tejavat'ın hanımıyım dedi.
Efendim, kadın çok korkmuş görünüyor.
Her yeri iyice ara.
Şüpheli bir şey yok.
Peki bu saatte dışarıda işi neymiş?
Bilmiyorum. Belki bizi kandırıyor, belki de önemli bir işi çıktı.
Artık gidebilir miyim? Hadi.
Şükürler olsun. Senin sayende bunu da atlattık.
Neyiniz var?
Tejavat neden onunla değilmiş? Panayır çok yakında başlamayacak mı? Bizzat çıkıp halkıyla kucaklaşması lazım.
Peki ya Parvati?
Konuşacak. Az kaldı. Her şeyi anlatacak.
दिल की धड़कन सुनी।